Merhaba arkadaşlar. Bugün bize doğum günü pastası yaptık. Baba.
İsmin ne?
İki.
İkra kaç yaşındasın?
İki.
Oyuncaklarını tanıtır mısın? Mesela o masa ne masası?
Bu.
Arkandaki aynalı masa.
Bu mu?
Evet.
Ana.
Ne masası?
Damda olması.
Anlat, üstünde neler var? Göster bakalım elinle.
Bak. Ben yok bak. Bunlar var. O mi?
İsimlerini söyle onların.
Onlar bu mu?
Evet o.
Bu mu?
Evet.
Bu kare. Bu yatma şeyi.
Tamam. O ne?
Bir şey de göstermişse makyaj. O.
Evet. Tamam.
Tamam mı?
Başka?
Dur şu makyaj koyayım. Bak işte. Şuraya işte. Bugün bize makyaj zamanı yaptım.
Bunu da söyler misin bize?
Bu tayak.
Bu ne? Koy makyaj masana.
Tamam.
Bunu da. Bu ne?
Ana.
Koy masana.
Koydum.
Bunu da anneciğim koy.
Bunu da koyayım.
Evet, bunun ismini de söyle bana.
Tayak.
Tamam, çok güzel. Bu?
Toka.
Evet. Bunu ne için kullanıyoruz anneciğim bunu?
İki. Bilmiyorum ki.
İstersen göster bana nasıl kullanıldığını.
Tokamızı şuraya koyuyoruz.
Al bakalım. Tamam.
Tokamızı şuraya koyacağız.
Bunu da al.
Tokamızı şuraya koy. Tokamızı da şuraya koy. Bana doğum pastası yapacak bugün bize. Ondan ben çok görüşüyorum ki.
Evet, bunu al, al bakalım. Ne için olduğunu göster bana, nasıl olduğunu. Hı.
Bu makyajı
Evet, nasıl oluyor? Nerene yaptın?
yaptım. Bu şu yapıyor.
Aynaya bak bakalım nasıl oldun.
Bitti. Bitti baba. Bitti. Hey! Yaptım.